Şebnem Bursalı. Mesele Türkiye değil ki. Dertleri çok açık, taş üstüne taş konmasın da ne olursa olsun. Anlamayana da bir değil, iki değil, üç değil, tam dört dilde anlattı CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Sakın ola yanılıp Kanal İstanbul için Türkiye'ye yatırıma gelmeyin, vallahi de billahi de paranızı ödemem. Bu köşeden dönem dönem anlatmaya çalışıyoruz. İstemezlükçülerin kimler olduğunu, geçmişten bugüne neler istemediklerini ve neden istemediklerini. Bugüne geldiğimizde dün neyseler hala aynılar. Ya da yaptıkları yapacaklarının teminatıdır sözlerinin karşılığını sonuna kadar veren bir CHP yönetimi var maalesef. Amaçları çok açık. Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen yabancı yatırımcıyı ürkütmek, yatırımcının sermayenin önünü kesmek, millete yarayacak yatırımların önünü tıkamak, istihdam, daha fazla refah ve atılımları engellemek. Ve bunu hedefleyen zihniyetin temsilcileri de maalesef eski sisteme göre ana muhalefette. Yani iktidar alternatifi olarak millete vaat ettikleri şey şu: Vizyonu olan yatırım ve istihdamı öngören bütün büyük yatırımları iptal edeceğiz, sığ, vizyonsuz ve algı üzerine kurduğumuz siyasal düzeni size getireceğiz. Algı demişken Kanal İstanbul projesiyle ilgili yapılan bütün açıklamalara rağmen kendi oluşturdukları kurgusal yalanları gerçekmiş gibi tekrarlamaya devam eden CHP yönetimi artık gerçekten MHP lideri Devlet Bahçeli'nin dediği gibi bir milli güvenlik meselesi haline dönüştü. Algıyla gerçek arasındaki alanın griliği her geçen gün biraz daha kararıyor farkındaysanız. Gerçeklik ve rasyonaliteden koparılmış, tamamen derin bir duyguya yönelik oyun oynuyor CHP yönetimi. Son örneklerden biri tank palet fabrikasının özelleştirilmesinde yaşadığımız süreç. Bizim olan bir değeri yabancıya peşkeş çektiler algısını sürekli tekrarlıyorlar. Oysa 25 yıllığına kiralanan, tapusu ve alınacak bütün kararlarda son sözün %100 devlette olduğu tank palet fabrikası, rakiplerinin çok gerisinde kalmış bir teknolojinin yenilenmesi ve %100 yerli milli tankımızın yapılması adına önemli bir yatırımın önünün açılmasından başka bir şey değil. Elbette burada ihaleyi kazanan Türk firmanın ortağının Katarlı şirket olmasının çok belirleyici bir etkisi var. Yoksa ortak şirket Alman, İngiliz, Fransız ya da İtalyan olsaydı bu tür bir büyük itiraz duyacağımıza inanıyor musunuz? Ama her şerde bir hayır vardır sözü yine gerçek çıktı neyse ki. Tankımızın motorunu ithal ettiğimiz Almanya bu algı operasyonundan etkilenerek motor vermeyeceğini ilan edince kendi motor ve şanzımanımızı da ürettik ve 2 yıla kalmaz %100 yerli ve milli motoru da kendimizin ürettiği tankımıza kavuşacağız. Kötü komşu insanı mal sahibi yapar misali hem CHP hem Almanya Türkiye'ye ve Türk milletine büyük iyilik yaptı. Yıllarca kendi genel başkanlıklarını yapmış Ecevit'e, Baykal'a bile solcu değillerdi diyen bu zihniyetin kendi Cumhurbaşkanı adaylarının bile kazanmaması için neler yaptığını birinci ağızdan dinleyince çok şaşırmamak gerektiğini bir kez daha gördük.
Gazeteci Şaban Sevinç, Halk TV Genel Müdürü olduğu dönemde 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimleri sürecinde CHP adayı Muharrem İnce'nin mitinglerini ve programlarını yayınladığı için bir CHP Genel Başkan Yardımcısının kendisini telefonla arayarak "Yayınlama şu adamın mitinglerini, başımıza iş mi aldıracaksın" diye tepki gösterdiğini CNN Türk yayınında açıklayarak her şeyi çok net ortaya koydu. Şebnem Bursalı. Hikmet Genç. Hocam CHP'ye oy vermek caiz midir? Bürokratlara sesleniyorum. Bunun altına imza atan Kanal İstanbul projesi bürokratın burnundan fitil fitil getireceğim diyor. Hızını alamıyor, yabancı yatırımcılara da gözdağı veriyor. Projeye destek veren ülkelerin parasını da vermeyeceğiz, aramıza mesafe de koyacağız diyor. HSK için hakim ve savcılar alçak kurulu diyor. Cumhurbaşkanımızın davetine icabet eden sanatçılar için yalakadan sanatçı olmaz diyor. Yalanlarını tek tek ifşa eden gazetecilere satılık kalem diyor. AK Parti'ye oy veren çiftçinin yakasına yapışacağım diyor. AK Parti'ye oy veren öğretmene öğretmen demem diyor. Sizden ricam, yalvarıyorum, bu haramzadelerin sofrasına oturmayı reddedin, selamı sabahı kesin diyor. Sonunda ne diyor? Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz, kutuplaştırmayacağız, herkesin fikrine saygılıyız, herkesi kucaklayacağız. Durun, bitmiyor. Helal, haram, din, kitap deyip fetva vermeye başlıyor. Bütçeyi onaylamayın, günaha harama ortak olmayın, vallahi de billahi de haramdır diyor. İmam Hatip okullarını kuran parti CHP'dir, başörtüsü sorununu ben çözdüm diyor. Verdiğiniz her oy, bakın inançla söylüyorum, her oy haram olur, her oy haram olur diyor. Bir diğeri araya giriyor, zekat ve fitrenizi bize İBB'ye verin, kimsenin fetva vermesine gerek yok diyor. 11 yıldır girdiği tüm seçimleri kaybeden Demokrat amca fetva vermeye devam ediyor. Haram yiyen hiç kimse CHP'ye oy vermesin diyor. Son fetvasını da dün verdi mübarek CHP grup toplantısında. AK Parti'ye geçmişte oy vermiş bütün kardeşlerimize seslenmek istiyorum. İsraf haramsa, israf günahsa, sen gidip hala ona oy veriyorsan sen de günah işliyorsun diyor. Sadece günah diyor, haram mı mekruh mu orasını bilmiyoruz. Ama sapına kadar laik, aydınlanmacı, ilerici falan filan olan CHP, dini siyasete alet eden, din tüccarlığı yapan da AK Parti, öyle mi? Ortalama haftada bir yalan ayyuka çıkan işte o demokrat amca diyor ki, biz CHP olarak ne söylüyorsak %100'ü doğrudur, %99 demiyorum. Biz %1 doğruya bile razıyız ama o da yok. Bu durumda helal haramdan, dinden, kitaptan söz eden, fetva veren CHP'yi Nihat Hoca'ya sormalıyız. Hocam CHP'ye oy vermek caiz midir? Eğer daha önce yanlışlıkla CHP'ye oy vermişsek kurban kesmemiz gerekir mi? Tövbe estağfurullah tövbe. Hikmet Genç.
Kurtuluş Tayiz. CHP'de kalan son Atatürkçüler de kovuluyor. Deniz Baykal'ın yeniden hedef haline getirilmesi CHP'de dönen dolapları ve siyasi mühendisliği anlamak bakımından son derece önemli. CHP'de 2010 yılında gerçekleşen kaset kumpasının hedefi aslında tek başına Deniz Baykal değildi. CHP'nin klasik Atatürkçü, ulusalcı ve üniter yapıyı savunan yapısıydı. Baykal'ı tasfiye etmeden bu parti yapısını dönüştürmek mümkün değildi. ABD eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın Baykal'ın yerine başka birinin getirilmesini istemesinin sebebi buydu. Kaset darbesiyle Hillary Clinton'ın isteği yerine getirildi. CHP, Kemal Kılıçdaroğlu yönetiminde FETÖ'cü, Amerikancı bir ekibin kontrolüne geçirildi. Baykal'a ikinci kaset darbesi anlamına gelecek olan son suçlamaların arkasında da aynı akıl ve benzer bir operasyon var. Kemal Kılıçdaroğlu HDP ile ilişkilerde önemli bir mesafe almasına rağmen CHP hala ABD'nin istediği çizgiye gelebilmiş değil. ABD'nin CHP'den beklentisi ise Kuzey Irak'taki modele uygun şekilde PKK'nın siyasi uzantısı HDP ile açıktan ittifak yapması ve bunu ilan etmesi. Biliniyor, Irak'taki modelde devlet etnik ve mezhepsel aidiyetlere göre yapılanmış, pay edilmiş durumda. Zülfü Livaneli, Baykal Kürtleri, Alevileri, solcuları sevmez sözleriyle aslında bu Amerikan çizgisini, modelini işaret ediyor. Ama Zülfü Bey terör örgütü PKK'yı Kürtlerle, radikal solcu terör gruplarını da Alevilerle karıştırıyor. Tabii CHP'nin bu çizgiye etnik ve mezhepsel temelli devlet modeline tam anlamıyla gelmesi için devleti üniter yapıyı savunan ve PKK'nın siyasi uzantısı HDP'yi mesafeli duran Atatürkçü kesimin ayak altından çıkarılması gerekiyor. İşte Baykal'la ismi anılan ve aslında bir ekip oldukları bile şüpheli olan grupların varlığı yönetim için böyle bir rahatsızlık üretiyor. PKK'nın siyasi uzantısı HDP ile seçim ittifakı için hazırlıklar yapılırken CHP'de olası engelleri daha baştan sindirerek sesleri çıkaramaz hale getirmek ve partiden temizlemek istiyorlar. CHP'yi 2023'e böyle hazırlıyorlar. Deniz Baykal birinci kaset kumpasında mesajı alıp nasıl sessizce kenara çekildiyse belli ki bu son tehdit mesajını da alıp sessizce köşesine çekilecek. Direnecek gücü yok, Baykal'ın ismi etrafında toplananların da öyle. Son Atatürkçüler de Kılıçdaroğlu'na ya boyun eğecek ya da partiyi terk edip gidecek. Ve böylece CHP Cumhuriyet'in 100. yılına Atatürkçülüğün elde kalan son kırıntılarını da yok ederek girecek. Kurtuluş Tayiz.